Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Bugün yine size yeni bir site tanıtacağım. Ama daha öncesinde size daha önceden tanıtmış olduğum iki site vardı. Çok kazandıran, her gün çekim yaptığımız. Onlarla alakalı kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ve kaç kişi referans olmuş onunla ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım sizlere. İlk önce tanıttığımız althub.kulüp'tü. Bu site gerçekten çok iyi kazandırıyor ve bunu kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Ve ödeme kanıtını tekrardan sizlere göstermek istiyorum. Hala çekimlerime her gün devam ediyorum. Önce bu kapçayı çözelim. Eğer videoyu izlemediyseniz de 2-3 video öncesinde kanalımda var. Muhakkak izleyin. Bu şekilde 9146'yı çözüyoruz, Roma rakamlarını. Continue dediğimizde bize 6 coin veriyor. 6 ALTH veriyor. Ve yarım saat sonra tekrardan bu aktif hale geliyor ve çözebiliyorsunuz. Burada SLWall kısmı vardı. Buradan hiç çözmedim size. Bir tane örnek olarak çözmek istiyorum. Bunu da birazdan zaten ben komple bitireceğim. Size göstermek için çözmedim. Mesela Exe'ye girelim. Exe'ye yani bu kapçaları çözmek çok kolay. Sadece biraz alışkanlık haline gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yoksa çok zor değil. Bu şekilde giriyorsunuz buraya. Continue diyelim. Ve bu exe sayfası açılıyor. Size nasıl çözdüğümü göstermek istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız çözmekte zorlanıyor bazı kapçaları. Bu şekilde continue dedikten sonra buraya atıyor. Ve 6 saniye geriye doğru sayıyor. Continue diyoruz. Get link dediğimizde böyle sayfa açıldığında geri yapın arkadaşlar. Geri yapın. Yine o sayfaya atıyor. Bu çıktığı anda 8.1'i almış oluyorsunuz. Burada bakın 104 hemen oldu bile. Yani gün içinde topladıklarım ve geceden 621 ALTH çekmiştim. Ve şu anda da toplayarak daha SL Wall'ları çözeceğim. Bunları çözdüğümde de zaten yaklaşık burada yani bunların hepsini çözdüğümüzde zaten yani 160-170 ALTH topluyorsunuz. O faucet kısmından da biraz topladığınızda zaten günlük limiti hemen geçmiş oluyorsunuz ve her gün çekim yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok basit bir şekilde zaten videoda da anlatmıştım size. Ve burada bakın buradan da göstereyim size hatta. Yani her gün Ethereum klasikleri her gün bakın gördüğünüz gibi bu ALTH'ler ilk baştakiler, sonra da amount'larda karşılığı. Bakın hepsi Gönderildi. Yani bu şekilde çok basit ve her gün çekim limitine ulaşıp topladığımız bir site. Yani her gün çekim yapıyorsunuz bundan. Bunu zaten videoda anlatmıştım. Bir diğeri de buydu. faucetcrypto. Yani bu iki site gerçekten çok iyi ve çok kazandırıyor ve her gün çekim yapıp yani biriktiriyoruz arkadaşlar. Bu iki siteyi kesinlikle kaçırmayın. Bu da her 40 dakikada bir ready to claim'e basıyoruz. Bakın. Böyle geriye doğru sayıyor. Yani toplanması inanılmaz kolay. althub da öyle, bu faucetcrypto da öyle. Toplanması çok kolay ve her gün çekim yapabildiğimiz iki tane mükemmel bir site. Moonhash de aynı şekilde. Yani Moonhash'in de mantığı aynı. Videolarını izlemediyseniz muhakkak izleyin kanalımda. Bu da 40 dakikada bir geriye doğru sayıyor. Ve bunun da short linksleri var. Diğer althub'da olduğu gibi. Bunun da short linksleri var ve bunun çözümü de inanılmaz kolay arkadaşlar. Bakın burada faucetcrypto.com complete link'e basıyorsunuz. Burada bakın burada da geriye doğru sayıyor. Mesela şu an 953.19 coin'im var. Bakalım kaç olacak. Generate link dedik. Show tower click here diyor. Buraya basıyoruz. Devamında 8 saniyeden geriye doğru düşüyor. Böyle sayfa açılsa geriye doğru basın. O saniye tekrardan geriye doğru işlemeye başladı. Ve kripto paralarda da yine inanılmaz hareketler oldu bugün de. Birazdan onu da göstereceğim size ne kadarlık bir hareket olduğunu. Burada da ikinci tekrardan yine aynı sayfa açılıyor. Böyle sayfa başka sayfa açtığında geriye doğru basın. Ve bu şeyde bittiğinde, bu geri sayımda bittiğinde coin'imizi almış olacağız. Bu şekilde 953'tü 64 oldu. Bunun da çekim limiti 500 coin. Yani şu anda ben iki katına neredeyse ulaşmış durumdayım. Bu şekilde short linkleri çözün. Bu 24 saatte bir, bakın bir tane çözdüm mesela 24 saatten geriye doğru saydı. Yarın aynı saatte tekrardan toplayabilirsiniz. althub'da gece 3'e kadar arkadaşlar. Gece 3'e kadar topladınız topladınız. Sonra yenileniyor. Yani gece 3'te tekrardan aynı şekilde SL yenileniyor. Bunları unutmayın. Yani vaktiniz varsa, yani müsait oldukça illaki günlük çekmenize gerekiyor. 2 günde de çekin, 3 günde de çekin. Ama yani toplayın ve çekin. Yani inanılmaz hareketler olmaya başladı. Bunun da mesela şöyle göstereyim.
Ben orada topladıklarımı arkadaşlar, yani Ethereum Classic'le althub'ta topladım Ethereum Classic, bakın 0.31 olmuş bile. Yani oradan her gün ata ata bakın 0.2, 31. Althub'tan ben genelde 2 günde bir çekiyorum işte gördüğünüz gibi. Yani 2 günde 3 günde bir. Çünkü althub'ta fee kesiyor. Fee kestiği için ben kafama göre 2 günde 3 günde, yani ne kadar çok toplarsam, hani her çekim yaptığımda çünkü 60.000 ETC'yi kesiyor. O kestiği için her gün çekmiyorum. 2-3 günde bir çekiyorum. Diğeri de Litecoin topladım. faucetcrypto'dan da Litecoin'leri topluyorum. Onu mesela 0.04'e ulaşmış bile bakın. Ondan her gün hemen hemen çekiyorum. 0, 31, 30, 29, 28 böyle gidiyor. Bakın her gün çektiğim şeye bakın. 88.000, 56.000, 51.000, 53.000, 77.000. Bu Litecoin'in yaptığı hareketle ve benim topladığım oradaki coin'le değişiyor tabii. Ne kadar çok toplarsanız o kadar çok çekim yapıyorsunuz. Gerçekten her gün yani bunları çeke çeke bakın 0.04'e ulaşmışım. Yani bu iki siteyi muhakkak kaçırmayın ve tanıtacağım siteyi de hemen tanıtayım. Zaten çok kolay ve muhakkak bildiğiniz bir site. ADBTC sitesi. Gerçekten bu da çok iyi kazandıran bir site. Zaten açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Linke tıktığınızda bu sayfa açılacak. Bunu sign up dediğinizde önce üye olacaksınız. Burada mailinizi, Bitcoin adresi ve 8 haneli password oluşturup buradan ben robot değilim tıkıp sign up yapıyorsunuz ve üye oluyorsunuz. Daha sonrasında da sign in diyorsunuz. Buradan ben hemen kendi adresimi gireyim. Bu şekilde giriş yapıyoruz. Ben bir insanım dediğinizde ve login diyorsunuz ve site bu şekilde açılıyor. Çekim limiti 35.000 oldu. 25.000'di, sonra 35.000 yaptılar. Satoshi, bilginiz olsun. Ben zaten 32.000'e yaklaşmışım. Yakın zamanda çekip Thodex'e atacağım. Burada Start Earning diyoruz. Bizim işimiz sadece burayla. Surf ADS, Auto Surfing ve Active Window Surfing kısmı. Buradan da şöyle göstereyim. Daha sonrasında kullanacağınız için. Yani bu Earn kısmı. Earn kısmıyla bizim işimiz. Burada Surf ADS, onlar burada da var. Böyle Surf ADS'ye basalım. Mesela şu an 31.797 var. Ben robot değilimi tıklıyorsunuz.
Göndere basıyorsunuz. Ve şu anda mesela bu 18.9, yani 19 Satoshi alacağım. Şimdi open diyelim, sayfayı açalım. Açtık arkadaşlar ve saniye bu şekilde saniye işliyor. Yani olayı bu bunun. Mesela bugün 190 Satoshi aldım. Bunların hepsini çözdüm dedi. Yani devam edeceğim toplamaya. Saniye bu şekilde geri sayıyor. İsterseniz başka bir şeyle de uğraşabilirsiniz. Yani başka bir yere bakıp daha sonrasında tekrardan buraya gelip baktığınızda saniye işliyor. Mesela 21 şu anda. Mesela buraya geldiniz. Buradan bir şey topladınız. Oradaki saniye mesela 13'e düştü. Yani işin güzel tarafı o. Yani sayfayı açın, başka bir şeyle uğraşın. Daha sonrasında tekrardan gelin ve Satoshi'nizi alın. Birazdan alacağız. Bu şekilde toplanması inanılmaz derecede kolay bir site. Sonra bu sayfayı kapatalım. Ve 18.9 geldi. 31.816 oldu arkadaşlar. Bunu da yaptığınızda yani bu kadar basit. Size hemen diğerinde buradan bu şekilde en son 3.5 veriyor. Onu alana kadar devam edin. Onu topladıktan sonra ise burada Active Surfing var. Bunu da göstereyim. Burada da buna bastığınızda yine aynı şekilde saniye geriye doğru işliyor. İşledikten sonra 4 tane seçenek var. Aynı olanı seçiyorsunuz. Yani 4 taneden 2 tanesi aynı, benzer. Onları seçiyorsunuz. Burada da auto surfing var. Buraya bastığınızda da bu şekilde otomatik sayfa geriye doğru düşüyor ve otomatik bir şekilde kazanıyorsunuz oradan. Yani toplanması gerçekten çok basit bir şekilde. ADBTC zaten çok uzun senelerdir veren bir site. Yani ödeme yapıyor. Onda bir sıkıntı yok. Bakın 10, 9, 8, 7. Bu da otomatik bir şekilde verecek arkadaşlar. O kendi atıyor. Bunda hiçbir şey yapmıyorsunuz. 4.2'yi verdi. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Withdraw'larımı da göstereyim. Bakın bu zamana kadar 128.500 Satoshi çekim yaptım. Ve şu anda da 31.820. Bunun çekimini yapınca da bir dahaki videolarda bunun şeyini de tekrardan gösteririm size. Video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma mutlaka abone olun. Bu tarz uygulamalardan, sitelerden haberdar olmak istiyorsanız muhakkak bildirimleri açın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.